Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. İngilizceyi lisede, Almancayı üniversitede öğrenmiştim. Şimdi arkadaşlar buralarda yanlışlıklar var. Önce neden olduğunu anlatayım. Kuralımız diyor ki özel isimlere getirilen yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz. Ayrıca özel isimlere getirilen yapım ekinden sonra getirilen çekim eki de ayrılmaz. Burada o kurala uyulmamış. Bakın İngiliz özel isim. C yapım eki. Tamam, bunu ayırmamış. Doğru. Ama kuralın devamına uymamış. Yapım ekinden sonra gelen çekim eki de ayrılmaz. Yani ayırmayacaktı. Aynı şekilde Almancayı burada da ayırmayacaktı. Bir de üniversite özel isim değil küçük yazılacaktı. 3 tane yazım yanlışı var. Bu gitti. B. O da bizimle birlikte toplantıda yok muydu ki? O bizimle birlikte toplantıda yok muydu? Şimdi da'yı çıkardım. Anlam bozulmadı. Demek ki bağlaç da ve ayrı yazılmış doğru. Ki'yi de dikkat ederseniz çıkararak okudum. Orada da anlam bozulmadı. O da bağlaç ki. İkisi de ayrı yazılmış. Bağlaçlar ayrı yazılır. Doğru. Yani cevabımız bu. Filmi ikinci sıradan izlemek de çok keyifliydi. Şimdi arkadaşlar 2. Bir de inci getirirseniz 2 inci olur. Bakın 2 tane i olur. O yüzden bunun doğrusu şöyle olacak. İkinci NCI. Yani şurada yanlışlık var. O yüzden bu da gider. D. Adam güpegündüz markete girip soygun yapmış. Güpegündüz pekiştirmedir, bitişik olmalıydı. E. Artık yorulmuş, sorunlarla baş edemez hale gelmişti. Baş etmek ayrı yazılmalıydı arkadaşlar. Baş edemez hale gelmişti. Burada bir dizgi hatası olmuş ama doğrusu ayrı yazılacaktı. Bu da gider, cevap B. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Erdemli ilçesinin ilçe özel isim değildir, küçük yazılır. Özel isim olan burası, o büyük yazılmış. Hellenistik dönemden arkadaşlar dönem isimleri, çağ ve dönem isimleri büyük harfle yazılır. Yani bu şu şekilde olacaktı. Ayrıca getirilen çekim eki de kesmeyle ayrılacaktı. Burada yanlışlık var. Cevabımız da geldi. İslam eserleri, İslam'dır özel isim olan, doğru. Eserler özel isim değil. O yüzden küçük. 1200'lü yıllar böyle yazılır. Sayılara getirilen ekler kesmeyle ayrılır. Bu doğru. Emir Ali Türbesi, türbe ismi özel isimdir. Yani büyük yazılacak, T doğru. Getirilen çekim eki kesmeyle ayrılacak. O da doğru. Cevap B. Bu cümlede kaç yazım yanlışı vardır? Beşinci neslin, hemen geldi bir tanesi. Neslin. Burada bir düşme olması gerekiyordu. Bir bu. Çömlek ustasının koleksiyoncu. Arkadaşlar tek L olacak. Yani doğrusu koleksiyon. Koleksiyon değil. Bir tane de burada yanlışımız var. Olarak başladığı hikayesinde başarıya ulaşması tam 15 yılını. Arkadaşlar sayılar ayrı yazılır. Bunun doğrusu 15 olacak. Yılını alıyor ama sonunda hayalini kurduğu müzeyi de hayata geçirebiliyor. D bağlaç D olduğu için ayrı yazılmış, doğru. 3 tane çıktı. Cevap C.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Güneybatı Afrika'da yeni bir virüs ortaya çıkmış. Arkadaşlar ara yönler daima birleşik yazılır. Burası birleşik olacaktı. Bu gider. B. Antrenmanlardan sonra bolca su içmekte fayda var. Doğrusu antrenman. Yani şu arada bir N var. Burada da yanlışlık var. C. Son dakikada gelen gol tribünleri coşturmaya yetti. Tribün öyle yazılmaz, böyle yazılır. Burada da var yanlışlık. DTCF'nin bakın açmadım, kısaltmalar kesinlikle açılmaz. Yayınları bir takım yayın evleri tarafından da satılıyor. Yayın evleri isim, hangi yayın evleri? Bir takım yayın evleri, belgisiz sıfat, belgisiz sıfat olan bir takım bitişik yazılır. Doğru, bu doğruydu zaten. Da bağlaç da, çünkü çıkardım anlam bozulmuyor. Bakın DTCF'nin yayınları bir takım yayın evleri tarafından satılıyor. Bozulmadığı için bağlaçtır, ayrı yazılır, doğru. Cevabımız bu. E. Ortalığın darmadağınık olmasının nedenini ben de bilmiyorum. Bir kere darmadağınık pekiştirmedir, o yüzden birleşik yazılır. Burada bir hata var. Ayrıca nedenini ben de bilmiyorum. Başkaları bilmiyor, ben de bilmiyorum. Bu D ayrı olacaktı çünkü bağlaç D. Bu da gider. Cevap D. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bir işbirliğinin önemi günümüzde herkesçe kabul ediliyor. Arkadaşlar işbirliği böyle yazılır. Doğru, burada bir yanlışlık yok. Bu D halidir. Yani ek olan D'dir. Bu da bitişik yazılır. Doğru. Herkesçe benzeşme kuralına uymuş. Doğru. Kabul etmek ayrı yazılır. Çünkü burada herhangi bir ses düşmesi ya da türemesi yok. Bu da doğru. Cevabımız bu. Burada bir yanlışlık yok. 2. Kızılay Meydanı'nda arkadaşlar bu büyük olacak. Çünkü kuralımız diyor ki meydan, bulvar kelimeleri büyük harfle yazılır. Getirilen çekim eki kesmeyle ayrılır. Yanlışlık burada. Bu gider. Tunalı Hilmi Caddesi'nin hemen kenarında Kuğulu Park var. Aynı şekilde dedim az önce bulvar, cadde, meydan getirilen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Ayrılmalıydı. Onun dışında bir şey yok. 4. Taraftarın sesi stadyumda. Bu ı olmayacak. Stadyum olacak. Burada da yanlışlık var. 5. Spor salonlarındaki konser saat 13'te başlayacak. Arkadaşlar bu şöyle yazılır. 13 araya nokta konur. Bir kere bir yanlışlık burada var. Bir de bu 00 diye okunmaz. 13T diye okunur. Böyle yazılacaktı. Burada da yanlışlık var. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Fakir Baykurt'un eserleri köy edebiyatının başyapıtları arasındaki yerini almıştır. Fakir Baykurt özel isim, büyük harfle başlar özel isimler, getirilen çekim eki kesmeyle ayrılır. Burada da öyle olmuş. Bakın ayrılmış. Bu doğru. Devam edelim. Başyapıtları başyapıt birleşik yazılır. Bu da doğru. Buradaki ki sıfatlaştıran kidir. Hangi yerini? Arasındaki yerini sıfatlaştıran ki bitişik yazılır. Burada da bitişik yazılmış. Bu da doğru. Burada hiçbir yanlışlık yok. B. Bilim insanlarının. Bilim insanları böyle yazılır. Doğru. Film böyle yazılır. Bu da doğru. Birçoğu geldi işte yanlış. Birçok birleşik yazılır. Yanlışımız buradaymış.
Da ayrı yazılır çünkü bağlaç da bakın cümleden çıkartın anlam bozulmuyor. Bu doğru ama bir yanlışımız olduğu için cevap bu. C. Anlatılan her şeye şeyli şeyler ayrı yazılır, doğru. İnanmıştır ki bu bağlaç ki'dir, ayrı yazılmış, doğru. Hiçbir böyle yazılır, bitişik yazılır yani doğru. Burada bir yanlışlık yok. D. Diller dünya mozaiğinin bir parçasıdır. Öyle ki birinin yok oluşu diğerlerini de etkiliyor. Dünya burada terim anlamlı olmadığı için küçük yazılmış, doğru. Öyle ki böyle yazılır arkadaşlar. Unutmayın ki ayrıdır öyle ki de. Oysa ki de bitişik, öyle ki de ayrı. Bu doğru. Onun dışında bu D bağlaç D bakın cümleden çıkartalım anlam bozulmuyor. Yok oluşu diğerlerini etkiliyor. Bozulmadığı için bağlaçtır, ayrı yazılır. Öyle yazılmış zaten, doğru. Mardin UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan tarihi bir kenttir. UNESCO kısaltması böyle yazılır. UNESCO diye okunur. Getirilen ek de nundur. Doğru. Burada hiçbir yanlışlık yok. Dünya Mirası listesi özel isimdir artık. O özel bir liste. O listenin adı, hatta bir ödül gibi o. O yüzden büyük yazılmış, getirilen çekim ekleri kesmeyle ayrılmış, doğru. Tarihi burada düzeltme işareti olur, doğru. Hiçbir yanlışlık yok. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Ben bugün kütüphaneye gideyim, yarın da seninle çalışırız. Bugün birleşik yazılır, doğru. Fakat yarın da seninle çalışırızdaki bu da bağlaç olan D ayrı yazılmalıydı. Bakın cümleden çıkartalım, anlam bozulmuyor. Ben bugün kütüphaneye gideyim, yarın seninle çalışırız. Anlam bozulmadığı için bağlaçtır, ayrı yazılmalıydı. Burada yanlışlık var. Yani bu gider. B. Salonda baş başa vermiş eski günlerden söz ediyorlar. Arkadaşlar baş başa ayrı yazılır. İç içe ayrı yazılır. Bu samimiyet bildiren kelimeler var ya, baş başa, iç içe, diz dize, bunlar hep ayrı yazılır. Burada da yanlışlık var. C. Onun durumunu görünce insan kendi haline şükür ediyor. Arkadaşlar böyle yazılmaz. Şükrediyor şeklinde birleşik yazılır. Çünkü bakın etmekle şükür birleşirken şükür kelimesinde bir düşme oluyor. O yüzden ses olayı olduğunda, yani düşme ya da türeme olduğunda birleşik yazılır. Bu birleşik yazılmalıydı, gitti. D. Ablası bütün gün evde kardeşini oyalayacakmış. Oyalayacakmış değil, oyalayacakmış. Burada daralma olmaz. Bu da gitti. Azmettim. Azimdir bu. Azim ve etmek birleşmiş. Az önce de söylemiştim. Düşme ya da türeme olunca birleşik yazılır. Düşme olmuş, birleşik yazılmış, doğru. Hiçbir bu şekilde yazılır, doğru. Şeyli şeyler ayrı yazılır, doğru. Yani cevabımız E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A'ya bakıyorum. Şiirimizin bugünkü durumu ile ilgili örnekler önceki sayıda yayımlandı. Bugünkü birleşik yazılmış ki doğru. Burada bir yanlışlık yok. Bakalım önceki sayı hangi sayı? Önceki sayı sıfatlaştıran ki birleşik yazılır. Doğru. Yayımlanmak fiil olan yayımlanmak kelimesi M ile yazılır. Kesinlikle yayınlanmak değil. Bu da doğru. Burada hiçbir yanlışlık yok.
Olup biten her şeyden şeyli şeyler daima ayrı yazılır. Evet, ayrı yazılmış. Birkaç bitişik yazılır. Doğru. Burada da hiçbir yanlışlık yok. Pardon. C'ye bakalım. Gramofondan klasik Türk müziği dinleme sahnesi beyaz perdenin vazgeçilmezidir. Türk özel isim olduğu için büyük doğru. Gramofon böyle yazılır doğru. Müzik küçük yazılmalı çünkü özel isim olan Türktür. Bunlar da doğru. Beyaz perde ayrı yazılır arkadaşlar. Bu da doğru. Vazgeçmek birleşik yazılır. Bu da doğru. Burada da hiçbir yanlışlık yok. Bunu da eledik. D. Galata Kulesi. Arkadaşlar anıt, kule, köşk, saray, hamam isimleri özel isimdir. Büyük yazılır. Burada da büyük yazılmış. 17. yüzyıl. Evet, yüzyıl böyle kısaltılır. Getirilen ek de böyle getirilir. Burada doğru. Başka da herhangi bir hata yok burada da. E. Çağrılmadığım hemen geldi. Arkadaşlar kelime çağırmaktan gelir ama çağrılmadığım şeklinde ünlü düşmesi olur. Şurada bakın çağırılmaktaki şu ı düşer. Burada düşmemiş. Yani cevabımız bu. Bu yanlış. Bakalım ki başka bir şey var mı? Başka da bir yanlışlık yok. Cevap E. Bu cümlede yazım yanlışı aşağıdaki kuralların hangisine uyulmamasından kaynaklanmaktadır? Bir okuyalım şıklara geçmeden önce parçadan biz bulalım. 31 Mayıs arkadaşlar ay isimleri, gün isimleri de öyle bir tarihle kullanıldıklarında büyük yazılırlar. Burası doğru. 1945'e sayılara getirilen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Bu da doğru. Pek çok ayrıdır. Bu da doğru. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Nurullah Ataç özel isim büyük yazılmış. Doğru. Emekli olduktan sonra 1949'da burada bir yanlışlık yok. Yıl getirilen çekim eki kesmeyle ayrılmış. İşte geldi yanlışlık. TDK'ya diye okunduğu için yanlışlık yapılmış. Daha önce bir soruda da anlatmıştım. Kısaltmalarda okurken kesinlikle ünsüzlerin yanına A getirmiyorsunuz arkadaşlar. Hep E getirilir. T, D, K. Eki de buna göre getireceğiz. T, D, K, Y şeklinde. Yani şöyle yazayım. Ben onu görün diye yazdım ama doğru yazım şu yani. Şunun yanına E getirin demek istedim. T, D, K, Y. Üye olur. Çeşitli dergilerde de burada bakın bağlaç D ayrı doğru, ismin D hali doğru, yayımlanan fiil olan M ile yazılır doğru, Nurullah Ataç'ın özel isim getirilen çekim eki kesme ile ayrılmış doğru, bağlaç D'dir ayrı doğru. Yanlışlık kısaltma ile ilgili, biz de şıklarda bununla ilgili bir şey arayacağız. A. Özel adlara gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. O doğruydu zaten, bakın hiçbir yanlışlık yoktu. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Evet, işte şuradaydı. Onda da bir yanlışlık yapılmamıştı. C. Rakamlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ekler rakamın okunuşuna uyar. Evet, birkaç tane vardı hem de ikisinde de uymuştu. Doğru.
D. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara, evet büyük harfler. Getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Son harfinin okunuşu da E olmalıydı. Fakat burada K diye almış. O yüzden cevabımız bu. E bağlaç olan D ayrı, ek olan D bitişik yazılır. Evet, örneklerini verdik. Mesela bağlaç D ayrı. Şurada ek olan D bitişikti. Doğru cevap D. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Sanat hayatı boyunca çağdaş sanat akımlarını göz ardı etmedi. Arkadaşlar burada göz ardı kelimesini öğrenmemiz gerekiyor. Ayrı yazılır, yani doğru yazılmış. B. Akşam üzeri ben de kartopu oynamak için parka gideceğim. Alt üst üzeri kelimeleriyle yapılan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Yani akşam üzeri doğru. Ben de kartopu oynamak için parka gideceğim. Buradaki D bağlaç D ayrı yazılmış. Yani doğru, cümleden çıkartın bakın anlam bozulmuyor. O yüzden bağlaç D. Fakat kartopu ayrı yazılmalıydı. Yani yanlışlık burada, cevabımız da geldi. C. Voleybol takımının gözde transferi yine adından söz ettirdi. Söz ettirmek ayrı yazılır. Çünkü söz kelimesinde düşme ya da türeme yok. Bu gider. D. Romandaki kişilerin tipik İç Anadolu insanı özellikleri yansıttığı söylenebilir. Romandaki kişiler hangi kişiler? Romandaki kişiler bu sıfatlaştıran ki, o yüzden bitişik yazılmış, doğru. İç Anadolu böyle yazılır. Özel isimden gelen iç kelimesi büyük yazılır. Bu da doğru. O yüzden bu da gider. Art arda, bunu öğrenelim arkadaşlar. Doğru yazılmış. Onun dışında fark etmek ayrı yazılır. Az önce de söylemiştim şurada bakın. Herhangi bir düşme ya da türeme olmadığı için ilk kelimede etmek olmakla yapılan birleşik fiillerde ilk kelimede herhangi bir düşme ya da türeme olmuyorsa ayrı yazılır. Burada da öyle yazılmış. Hal üzerinde düzeltme işareti olur. Doğru. Cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede D'nin yazımı yanlıştır. 1952 yılında bulunma hali, bu doğru, bulunma hali bitişik yazılır. İstanbul'da Üsküdar'da doğdu. Gene bulunma bitişik yazılır. Bitişik yazılmış zaten. O yüzden cevap hemen geldi. Yanlış değil ki, doğru. B. İkinci cümlede büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Bakalım. Sultanahmet'in Akbıyık Mahallesi'nde sokağa çıktı. Evet arkadaşlar, daha önce başka sorularda da söylemiştim. Cadde mahalle isimleri büyük yazılır. Yani Akbıyık Mahallesi'nde şeklinde, şu şekilde olmalıydı. Doğru, yani yanlış yazılmış. Üçüncü cümlede ki'nin yazımı yanlıştır. Nüfus kağıdındaki adres. Bakın adres isim. Hangi adres? Nüfus kağıdındaki adres. Bu bitişik olacaktı. Çünkü sıfatlaştıran ki'dir. Bu da doğru. Yani yazımı yanlış. D dördüncü cümlede sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır. 17 bakın bitişik yazılmış, sayılar nasıl yazılır da ayrı. Bu da doğru. Yani yanlış yazılmış. E beşinci cümlede birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmış. Bakalım, birleşik sözcük birçok birleşik yazılmalıydı fakat ayrı yazılmış. Bu da doğru. Cevap A.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 1. Her birimiz onunla rahatça dertleşebiliyoruz. Her bir ayrı yazılır. Doğru. Dertleşebilmek, ebilmek, yeterlik fiili ve diğer kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Bu da doğru. Burada hiçbir yanlışlık yok. 2. Bunu eleyelim. 2. Bizimle elinden geldiğince tek tek ilgileniyor. Burada da hiçbir yanlışlık yok. Her şey doğru. Tek tek ikilemedir. Ayrı yazılmış zaten. 3. Verdiği öğütler adam akıllı işimize yarıyor. Geldi işte, adam akıllı birleşik olmalıydı. Bu yanlış. Yani 3'ü alacağız. 4. Onun sayesinde başıboş fikirlerimizi kontrol edebiliyoruz. Arkadaşlar başıboş da birleşik yazılır. Bunu da alacağız. Cevap çıktı yani 3, 4. 5. Disiplinli düşünüyor. Böyle yaptıkça da doğru kararlar veriyoruz. Bu da bağlaç D'dir. Ayrı yazılmış doğru. Yani cevabımız D.